Herkese Sydney'de selamlar. Bugün başka videoyla Ayhan'la beraberiz. Bu sefer Avustralya'da ev kiraları hakkında konuşacağız. Kendisinin çok güzel bir evi var. Şu anda ev arkadaşlarıyla kalıyorlar. Hem evin içini göstereceğiz. Avustralya evleri nasıl dizayn ediliyormuş. Hem de kira fiyatları ve kira koşulları nasıl kiralanıyor, ev sahiplerinin tutumları hakkında konulardan bahsedeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi evimizin girişi böyle. Bahçesi de çok güzel. Ağaçlar muhteşem. E, caddemiz de bu şekilde. Tenha, sessiz. Evet Ayhan, biraz sokağını, mahalleni tanıt istiyorsan.
Yani bizim daha önce de söylediğimiz gibi Vaucluse'da yaşıyoruz. Bizim mahalle daha ziyade genel olarak müstakil evlerin olduğu villa tarzı veya daha küçük evler de var. O tip bir yerleşim yeri. Bizim ev apartman. Dört dairelik küçük bir apartman. Gayet sevimli. Güzel güzel komşularımız var.
Daha çok galiba burada Avustralyalı aileler yaşıyor değil mi? Yani böyle backpacker veya öğrenci tarzı çok bulunmuyor bu tarafta.
Evet, burası genel olarak Avustralyalı beyaz dediğimiz insanlar.
Yani daha çok herkesin kendi garajı var. Müstakil evi, bahçeli, havuzlu değil mi? O şekilde.
Evet, evet genelde öyle. Buradaki yerleşim tarzı genelde o şekilde. Bizim de burayı tercih etmemizin sebebi fiyatlar esasında Sydney'in genelinden biraz daha yüksek ama çok düşünüldüğü kadar da yüksek değil. Zaten paylaşımlı kaldığınız zaman daha makul düzeye geliyor. Burada yaşamamızın sebebi de çok güzel bir yer olması. Plaja beş dakikada yürüyoruz. Daha önceki video çektiğimiz park buraya on beş yirmi dakikalık yürüme mesafesinde. O da yakın. Dolayısıyla çok güzel bir yer yaşamak için. Gördüğünüz gibi sokakta bisikletle geçenler olsun, yürüyenler olsun. Gayet güzel bir yer.
Evet. Avustralya'daki zenginlerin evleri de bu şekilde. Evet, şu anda öğrenci evi baskınındayız. <laughs> Ukrayna Hayrettin öğrenci evi baskını.
Şu arkadaşlar yemek yiyorlar onlar için.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hi. Hi to, hi to Turkey.
Hi. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Oh, she's been to Turkey like few, few months ago.
Yes, I
Did you like it, darling?
I did. I did.
You, you, where did you go to in Turkey?
Where did I go? All around.
All around.
All around Turkey.
Yes.
Backpacking? Traveling?
Have you been to Yozgat?
Traveling with him.
No.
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 İstanbul?
She has been to Niğde.
Niğde.
<laughs>
Ah, Niğde. Niğde is good.
Neither.
Niğde is good.
Neither.
İstanbul, Bursa, İzmir, Akyaka.
Yeah.
Evet, burası salonumuz galiba. Salon mutfak karışık.
What's going on? <laughs>
Evet, baya güzel bir
Like
We gonna advertise the house.
evimiz var.
So just İşte burası mutfağımız. Naçizane. Standart bir bekar evi, çok düzenli olmasa da. Burada güzel bir manzaramız var. Denizi görebiliyoruz.
O karşıdan deniz gözüküyor.
Evet, ilginç. Evle alakalı şöyle bir anekdot var. Evin her odasından, buna banyo da dahil, deniz gözüküyor. Yalnızca benim odamdan gözükmüyor.
Hadi canım.
<laughs> Kurada ben ıssız yere düştüm, kötü yere düştüm. Ama benim odam da güzel, severim odamı.
Bulaşık makinemiz var gördüğüm kadarıyla. Çünkü bazı Avustralya evlerinde, daha çok eski tipli evlerde bulaşık makinesi yeri olmuyor.
Evet, burada da kendinden vardı beyaz eşya. Beyaz eşya olarak sadece bulaşık makinesi ve fırınımız vardı. Onun dışındaki onun dışındaki eşyaları kendimiz aldık.
Fırınımız da var burada. Baya güzel. Çünkü bazı Avustralya evlerinde çamaşır makinesi bile yeri yok. Yani eski tarzda biraz şehrin dışındaki evlerde onlar çamaşır makinelerini dışarı koyuyor.
Yani.
Giderleri de dışarıda. Dışarı asıyorlar arka bahçelerine. Ama burada galiba sizin yine var çamaşır makine ve kurutucunuz da olması lazım.
Evet, çamaşır makinesi yerimiz de var. Evet.
Hemen burada sağda banyo var galiba. Burası neresi?
Evet, burada çamaşır makinesi için yer var.
Çamaşır makinemiz var.
Hatta şu an iş başında.
Gayet güzel. Genelde buranın üstünde kurutucu oluyor Avustralya evlerinde.
Evet. Genelde oluyor. Hatta kurutucu için yer de var ama biz almadık. Kurutucu kullanımını pek tavsiye etmiyorlarmış. Onun yerine kurutuculu çamaşır makinesi aldık.
Hadi canım.
<laughs> Evet.
Öyle mi? İçinde yani ikisi birden.
Evet. Evet, ikisi beraber yıkadıktan sonra kurutuyor ama ben şahsen pek kullanmıyorum çünkü kıyafetlere yaptığı şeyi pek sevmiyorum. Burası birinci banyo.
Banyomuza bakalım. Birinci banyomuz. Banyomuz gayet güzel. Hem o
Banyodan da deniz gözüküyor.
<laughs> hem, hem duşakabin hem de küvetimiz var. Gayet güzel. Devam edelim. Burada bir büyük bir oda var.
Burası arkadaşımın odası.
Gayet hoş, güzel. Gardırop. Buradan da yine o buranın manzarası biraz daha iyi.
Evet.
<laughs> Evet, devam ediyoruz.
Burada da şöyle bir odamız var.
Burada da başka bir odamız var. Biraz daha ufak burası. Buradan da yine gardırobumuz var. Burada da deniz manzarası var.
Evet.
<laughs> Şurası da yandaki ev. Bayağı büyük galiba yandaki ev.
Evet, yandaki ev de oldukça büyük. Şuradan bahsedelim mi?
Burası arka kapı gibi.
Burası garaja gidiyor, arka giriş.
Garaja giden.
Karşıda arabaları koyduğumuz kapalı garajlar var.
Burası da ikinci banyomuz. O gayet güzel yani.
Yani
Türkiye standartlarında bayağı hoş.
yani fena idare ediyoruz diye.
Burası da senin odan.
Burası da benim odam. Ne yazık ki deniz manzarası olmayan bir oda.
Deniz zorlasak görüyor muyuz?
Ama Sydney Tower'ı görüyorum.
<laughs>
Bilmiyorum kamerada gözükür mü şu?
Sydney Tower.
Evet, geceleyin ışıkları yanınca daha iyi belli oluyor. Şu arkadakiler bizim kapalı garajlar.
Kapalı garajlarımız var.
Bu soldaki bizim garajımız. Ortadakinin de yarısı bizim.
Evet, şu anda e, kira videomuzun devamını bu parkta çekeceğiz. E, biraz dış mekan olmasına özen gösterdik. Çünkü herkes şu aralar ev, evde e, canları sıkılıyordur. Biraz dış mekanı gösterelim dedik. E, burası yine Bondi yakınlarında Dover Heights diye bir yerde bir Dudley Park'tayız. E, güzel bir park, hatta manzarası da şu şekilde. Evet, şimdi Ayhan'a birkaç sorum var. Öncelikle şeyden başlayalım. Ee, bir ev kiralamak istediğimizde e, başlangıç olarak ne yapmamız gerekiyor Avustralya'da?
Ya ilk önce bütçenizi ve evi istediğiniz semti belirlemeniz gerekiyor. Bundan sonra arama aşaması. Bu arama olayında belli web sitelerinde yapabiliyorsunuz. Mesela en büyük olanları şu an aklıma gelen domain nokta com nokta a u var. real estate nokta com var. Yine bu ikisi en büyük firm, en büyük web siteleri. Zaten bu ikisi bu ikisinde hemen hemen arayacağınız bütün evleri bulabilirsiniz. Ama bunun dışında emlakçıların kendi web siteleri olabiliyor. Onlarda bakabilirsiniz. Bunun dışında emlakçıların kendi web siteleri oluyor veya dükkanlara birebir emlakçının dükkanına gidip orada da sorabilirsiniz.
Hı.
Bu ilk aşama. Bu
Tabii e, semti belirleyeceğiz değil mi ilk önce hangi semtte yaşadığımızı?
tabii tabii.
Öyle rastgele herhalde seçmeyeceğiz.
Tabii ilk önce tabii yani sizin çalıştığınız yere göre, şehre uzaklığına göre, yani tabii yani hayattaki önceliklerinize göre yaşayacağınız yerleri ilk önce bir şehir içinde filtreliyorsunuz.
Veya denize göre, sahile göre.
Şu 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 semtte yaşarım diye.
Hı hı.
Ondan sonra bütçeniz doğrultusunda mevcut seçenekleri değerlendiriyorsunuz. Diyor, diyelim ki bir tane ev buldunuz, güzel. Tam ben burada yaşarım dediniz. Ondan sonraki aşama genelde evlerin inspection denilen bir gö- gösterme günü oluyor.
Evi gidip gördüğümüz. Hı. Evet.
Atıyorum cumartesi günü saat ikide diyor mesela bir tane ev. O saatte o evi tutmak isteyen insanlar gidiyor, evi eve bakıyor, sağını solunu geziyor. İçlerine sinerse, beğenirlerse oradaki emlakçıdan, çünkü bir emlakçı da geliyor o gün size evi gösteren, evi gösteren.
Görevli geliyor.
Ondan formu alıp formu dolduruyorsunuz. Başvurunuzu bu şekilde yapıyorsunuz evi tutmayla alakalı.
Sonraki aşamada ne oluyor?
Bundan sonraki süreçte başvuru yapanların başvuruları içerisinden tam detaylara hakim olmamakla birlikte zannedersem emlakçılar ilk önce belli bir filtreleme yapıyor. Belli sayıya indiriyor başvuru sahiplerini, başvuru yapan kişi sayısını ve bunu en nihayetinde ev sahibine sunuyor ve ev sahibi de nihai karar verip kime ev vermek istediğine karar veriyor ve emlakçıdan dönüş alıyorsunuz.
Evet, diyelim şimdi ev sahibi e, bir filtreleme yaptı, bizi seçti. Peki niye bizi seçiyor? Bu ev sahibinin baktığı bir koşullar var mı?
Yani benim şimdiye kadarki tecrübelerimden anladığım kadarıyla burada ev tutarken en önemli olan faktör kiracılık geçmişi. Burada bir emlakçı vasıtasıyla ev tuttuğunuzda Atıyorum bir yıllık bir ev tuttunuz. Bu bir yıl boyunca yaptığınız ödemeler, işte emlakçıyla olan diyaloğunuz neticesinde bir ledger denilen bir şey, bir geçmiş defteri hazırlanıyor ve bir sonraki ev tuttuğunuz zaman bunu eski emlakçınızdan isteyip onu sunuyorsunuz. Yani geçmişte ödemelerini düzgün yapmış mı, bir problem çıkarmış mı, bir probleme sebep olmuş mu? Yani bir nevi referans mektubu gibi bir şey alıyorsunuz önceki emlakçılardan veya ev sahiplerinden.
Evet.
Benim anladığım kadarıyla en önemli kriter bu. Ve bunun yanında tabii maddi durum da, çalıştığınız iş, aylık gelirinizi de çünkü beyan ediyorsunuz.
Payslip'lerinizi gösteriyorsunuz.
Evet, bankada ne kadar paranız var bunları da beyan ediyorsunuz. Bunlar neticesinde bir karara varıyorlar anladığım kadarıyla.
Peki diyelim ev sahibi bizi seçti, o aşamaları geçtik. Ee, peki Sidney'de ev fiyatları nasıl?
Ev fiyatları şimdi en büyük kriter tabii istediğiniz semt. Onun dışında evin durumu haliyle. E, fiyat noktasında şöyle diyebilirim. Şu an iki artı bir bir ev, yani biraz eli, eli yüzü düzgün, şehirden çok uzak olmayan semtlerde açıkçası beş yüz altı yüz dolar civarı aşağı yukarı o dolarlarda bulabilirsiniz.
İki odalı bir ev yani.
Biraz daha şehirlerden uza-, şehirden uzaklaştığınız zaman dört yüz beş yüz arasına kadar düşebilir bu.
Düşebiliyor.
Evet.
Ama me- mesela biraz daha elit bir semt, e, böyle güzel bir yer. Mesela deniz, e, denize yakın bir yerlerde olduğunda, mesela bu Eastern Suburbs dediğimiz Bondi, Coogee, Vaucluse taraflarında nasıl oluyor? Mesela iki artı bir bir evler.
Evet ya. Bu, bu dolaylarda fiyatlar biraz daha artıyor. iki artı birler yine öyle çok fazla olmasa da altı yüz yedi yüz dolar civarına bulunabilir diye düşünüyorum. Bu Bondi taraflarında olsun, işte Coogee taraflarında olsun dediğin gibi.
Peki siz,
Yani tabii ev çok iyiyse sekiz yüz dokuz bin dolara kadar bile çıkabiliyor. Tek iki, iki artı bir.
senin oturduğun ev, biraz önce gezmiştik.
Bizim ev, bizim kira iki, sekiz yüz elli dolar olarak listelenmişti. İlan sekiz yüz elli dolardan açılmıştı. Biz teklif ederken <laughs> bizim emlakçı Yunan genç bir elemandı. Gayet güzel bir muhabbet yakaladı. Güzel bir tonda muhabbet yakaladık kendisiyle. Alex isminde. Evi gezdikten sonra başvuru formunda ne kadar kira vermek istediğinizi de belirtiyorsunuz. Kimi zaman mesela atıyorum ev dokuz yüz dolardan ilana koymuşlar. Siz mesela bin dolar teklif edip evi ne kadar istediğinizi de gösterebiliyorsunuz.
Ha, ben çok istiyorum yani, bana ver bu evi diyorsun.
Fazla da teklif edebiliyorsunuz. Evet, yani bana ver diyor, demek demiş oluyorsunuz. Biz o evi kiralarken o dönem biraz durgundu piyasa. Çünkü tam Christmas sonrasıydı ve yaz ortasıydı. Çok ev aranan bir dönem olmadığı için piyasa durgundu. sekiz yüz elli dolardan listelenmişti. Biz ne yazalım diye dedim Alex'e. Dedi, sekiz yüz otuz, sekiz yüz otuz yazın dedi siz. Ben ikna ederim dedi ev sahibini. Dedim sekiz yüz on yazıyorum. <laughs> Tamam dedi yaz. <laughs> Ondan sonra sekiz yüz on dolara verdi bizim evi.
Peki ödeme koşulları nasıl? Bu haftalık ödeme değil mi?
Evet, haftalık haftalık kiramız sekiz yüz on dolar.
sekiz yüz elli dolar. sekiz yüz on dolar.
Her iki haftada bir ödüyorsun burada kiraları. Genellikle o şekilde oluyor. Aylık ödenmiyor. Haftalık da olabilir ama genelde iki haftalık ödeniyor. Her iki haftada bir bin altı yüz yirmi dolar Sevgili ev sahibimize yolluyoruz.
Üç kişi paylaşıyorsunuz ama her odada bir kişi olmak suretiyle üç, üç arkadaş.
Evet, evet. Evet. Tabii ev kiramız bu. Bunun üstüne faturalar da var. Bir nebze onlar da arttırıyor kişi başı düşen parayı. Yani bizim aşağı yukarı haftalık bir üç yüz dolar civarı.
Faturanız oluyor mu? Yok.
Yani üç yüz dolar toplam verdiğimiz meblağ oluyor aşağı yukarı kişi başı. Yani iki yüz yetmiş ev kirasıyla beraber.
Ha, haftalık üç yüz dolara denk geliyor.
Evet, evet. Kişi başı aşağı yukarı ona geliyor faturaları falan kattığın zaman.
Anladım. Peki faturalar ne kadar geliyor? Bildiğim kadarıyla üç aydan üç aya Avustralya'daki faturalar.
Evet, su faturası ödemiyorsunuz.
Elektrik var bunun içinde.
Su faturasını ev sahibi ödüyor.
Su ödemiyoruz.
Ee, Daha doğrusu o strata denilen şeyin içinde oluyor. Ev vergisi mi denir ona, ne denirse artık.
Aha.
Her yıl ödenen. Onun dışında elektrik faturası var. Elektrik faturası üç ayda bir geliyor. Bizim genelde üç, iki yüz üç yüz dolar civarı bir şey geliyor yanlış hatırlamıyorsam elektrik faturası.
Bir de internet var bunun yanında.
İnternet var aylık altmış seksen dolar civarı. Ve bir de doğalgaz faturası. Bir de doğalgaz var bizim evde. Ona da o da az geliyor üç aylık gerçi yüz yirmi yüz otuz dolar falan geliyor.
Doğalgaz banyo duş için galiba değil mi?
Banyo ve ocak için, onun dışında şey yok, petek yok evde.
Ocak için.
Isıt, ısıtma sistemi evde herhangi bir ısıtma yok.
Yani yani Avustralya'da zaten genelde kimse de yok.
Genelde yok, evet, genelde yok.
Kalorifer tarzı hiçbir şey yok. Yani kışları ılık geçtiği için hani en fazla olan da klima vardır, açıyordur veya ufak ısıtıcıları oluyor.
Evet.
O şekilde değil mi?
Evet, yani biz kışın en çetin geçtiği koşullarda biraz daha kalın giyinip ufak fanları açıyoruz. O da yeterli oluyor.
Yeterli olur. Bildiğim kadarıyla ev sahiplerine depozito da ödeniyor.
Evet, bu depozito aslında ev sahibine gitmiyor. Avustralya'nın bir sistemi var. Devlet tutuyor güvenceli bir yerde paranız. Buna ev sahibinin de erişimi yok. Sizin de erişiminiz yok evde kaldığınız müddetçe.
Ha, ortak bir yerde yani duruyor para.
E, evet. En, evden çıktığınız çıktıktan sonra ev sahibi bir problem olmadığını bildiriyor ve siz de o parayı alıyorsunuz geri devletten.
Aa, alıyorsunuz.
Yoksa ev sahibine ödenmiyor o para. Şeye,
Diyelim ki evde bir problem oldu. Duvarlarda yarıklar var veya başka bir problem var.
yani siz sebep olduysanız buna ev, evde kalan, evden çıktıktan sonra emlakçı gelip gerekli tespitleri yapıyor. Eve girmeden önce de yapılıyor bunlar. Bir dosya halinde sunuluyor size. Evin komple her tarafını fotoğraflayıp işte şöyle bir sıkıntısı var. Bunun dışında şurası normal, burası düzgün şeklinde her şeyi raporluyorlar.
Aha,
Evden çıktıktan sonra tekrar yapıyorlar aynı şeyi. İkisini karşılaştırıyorlar. Tadilat ihtiyacı varsa onları yapıp sizin depozitonuzdan faturalandırılıyorlar.
kesiyorlar.
Evet. Depozito olayı eve girip her şey bittiğinde anlaştığınızda dört haftalık bir depozito ödüyorsunuz ve iki haftalık kirayı önden ödeyip eve giriş yapıyorsunuz ve iki hafta sonra kiraları ödemeye başlıyorsunuz. Yani toplam altı kira ödeyerek eve giriş yapıyorsunuz.
Evet, yani bir bayağı bir <laughs> maliyetli oluyor.
Yani eve giriş biraz tuzlu oluyor açıkçası, biraz maliyetli oluyor.
Evet. O yüzden galiba bu tarz backpackerlar, öğrenciler ev kiralamada biraz zorlanıyor. O yüzden hazır kiralanmış evlere oda tutup geçiliyor.
Evet. Evet, yani tek kişiysen zaten ev tutmanın pek bir anlamı olmuyor. Hem gerek maddi olarak gerek farklı sebeplerle. Onlar daha ziyade mevcut insanların odalarını paylaşıyorlar.
Aynen. Bu videoda yine Ayhan'la birlikteydik. Ee, bana e, katıldığın ve yardımcı olduğun için teşekkür ederiz. Senin deneyimlerinden yararlandık bu videoda da.
Ben teşekkür ederim. Ev arama ihtiyacı olan arkadaşlar varsa da kolaylıklar diliyoruz. <laughs>
Evet, bayağı bir zor süreç.
Evet.
Gerçekten de e, meşakkatli. Ee, buradan yardımcı olabildiysek bazı insanlara e, biz de mutlu oluruz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.